Yılın en başarılı reklam yüzü. Alkışlarınız Ecem Gül için gelsin.
Gül için gelsin. Ecem'cim hoş geldin. Ecem bizim kırmızı halımızın sunucusu ve bizim benim şirketimin de yıllardır çalışanı ve birlikte çalışıyoruz. Hakeza Buse de öyle. Biz güzel ve büyük bir aileyiz. Oktay da bizim bütün arkadaşlarımızın kıyafetlerini tasarlıyor. Bir kez daha teşekkür ediyorum Oktay sana.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ecem, neler söylemek istersin? Nasıl güzel olmuş değil mi Ecem?
Çok, çok zarif.
Çok teşekkür ediyorum. Bu ödüle layık görülmek ve bu güzel gecenin kırmızı halı sunuculuğunu üstlenmek benim için ayrı bir onur ve gurur verici. Ben bu sektöre geç atıldım ama hayatımda keşkelere yer vermek yerine iyi kilere yer veriyorum. Aslında kendimize verebileceğimiz en büyük ödül kendimizi hatırlamak. Ben öyle yaptım, kendimi hatırladım. İyi ki sizinleyim, iyi ki Black Blue Media ailesinin bir parçasıyım. Daha nice güzel ödüllerimize inşallah.
Çok teşekkürler. İyi ki varsın.
Ayrıca Oktay'a çok büyük teşekkür ediyorum. Çünkü her geceye bizi muhteşem bir şekilde hazırlıyor. Başarılarının devamını diliyorum Oktay'cığım. Seni çok seviyorum.
Evet, tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Hem değerli modacımız Oktay Seven'i hem de başarılı reklam yüzümüz ve sunucumuz sevgili Ecem Gül'ü.
Ecem Gül'ü. Çok teşekkürler.